Tabii iklim sizi izleyenler açısından da sizin ilgi alanlarınızdan ve uzmanlıklarınızdan bir tanesi, asıllardan bir tanesi. Nasa ile ilgili bunu daha önce kendi yayınlarınızda da bahsettiniz zaten. Bu akşam biraz daha anlatmanızı istiyorum. Çünkü dünyanın son 25 yılı diye bir açıklama yaptı. Yani buradan da böyle hep böyle bir felaket tellallığı yapıyormuşum gibi bir durum oluyor sanki. Bazen böyle yazanlar da oluyor açıkçası yani ama inanın ben böyle o söylemek istemiyorum. Sadece elimize geçen veriler böyle olduğu için bunları konuşmak durumunda oluyoruz değerli hocalarımızı bulduğumuz zaman. Dolayısıyla bana kızmayın yani. Şimdi hocam Nasa dünyanın son 25 yılı dedi. Tabii ki bu konuyla alakalı fikrinizi soracağım. Çünkü sebebinin presesyon olduğunu söylüyorsunuz. Presesyonu da bize açıklarsanız sevinirim. Çünkü neden iklimle girdim? Akabinde depreme bağlayacağım. O konuyla alakalı da çok ciddi durumlar var maalesef. Ama önce biraz bize bu son 25 yıl dünyanın ömrü biraz bunu anlatır mısınız?
Şöyle, güneşin manyetik alanının kutuplarının değişmesi 11'er yıl sürer. 11 yılda bir güneş bir periyot yaşar.
Hı hı.
Bunda da sinüzoidal bir eğri olarak güneş aktivite olarak minimum ve maksimum denilen seviyeler yaşar. Güneş minimum ne demektir? Güneş minimum, güneşteki aktivitenin, coşkunun, patlamaların, ışımaların, koronal deliklerin, püskürmelerin azaldığı bir dönemdir. Neden?
Hı hı.
Kutubu yeni değişmiştir. Her şey sakindir. Yani seçimler yapılmıştır. Önümüzdeki 4 yıl boyunca seçim olmadığı için seçilen görevini yapar. Güneş de böyle yapar. Gaz odacıklarında yanmalar azalmıştır. Kutuplar değiştirdiği için kararsız olan güneş, yani kararsızlık ne demek? Şunu mu giysem bunu mu giysem kararsızlığı değil. Güneşin kararsızlığı içerisinde taşıdığı elementlerin, gazların, madenlerin birbirine olan çevrimindeki etkinin azalması ya da etkisindeki anormalliklerdir. Güneş minimumlarda büyük kış olayları yaşanır. Güneş maksimum denilen şimdiki yaşadığımız dönemdeki olduğu gibi tepe noktası 2025 Temmuz 7 olacak şekilde güneş maksimumu göreceğiz.
Hı hı.
Bu dönemlerde de olağanüstü jeolojik etkiler, jeomanyetik bozulmalar, iyonosferde ve egzozosferde oluşabilecek proton, elektron, iyon yükleri dolayısıyla işte kuzey ışıklarının her yerden görünüyor olması, aşırı iklim olayları, kafamızı yaracak kadar dolu taneleri, bir anda 22 dereceyken ertesi gün -6'ya düşüp kar yağmaları, bunlar güneşin atmosfere verdiği, aktardığı streslerden, fazla elektron, proton ve maddelerden kaynaklanır. Güneşin Samanyolu'nun etrafında dönüşü yaklaşık olarak 226 milyon yıl. Bizim güneşin etrafında dönüşümüz 365 gün. Biz kendi etrafımızda 24 saatte döneriz. Güneş kendi etrafında bir plazma olduğu için, yani bir kütle değil, bir gaz da değildir güneş. Eriyik bir mama da değildir. Ertesi güne bırakılmış bir tarhana çorbası gibi peltemsi bir şeydir. 36 günde ekvator hizasında bir turunu tamamlarken kutuplarındaki tamamlama kendi etrafındaki dönüşü 27 gündür. Dolayısıyla ekstra bir kararsızlık vardır ve güneş her 11 yılda bir takla atar. Dünya her 60 bin yılda bir takla atar.
Hı hı.
Bunlara 24'er bin yılda bir gel git etkisi sağlayan presesyon denilen güneşin etrafında dönen, kendi etrafında dönen dünyanın aynı zamanda eğimlerinin değişmesi de, biz sabit bir eğimde değiliz.
Evet.
Bir şekilde eğimimiz hızlanır, bir şekilde dikleşir, yatar ve bunlar iklimlere etkiler eder. Sahra bir zaman çöl olur, bir zaman vaha olur. Grönland bir zaman, ben yayınladım haritalarını, ekvatora gelir, bir zamanlar kutupların merkezi olur. Vega yıldızı kuzey yıldızı olur. Şimdiki kuzey yıldızı da kendisini kaybeder. 12.000 yılda bir bunlar olur. Biz son 12.700 yılın din döngüsünü, modern insanlık döngüsünü ve presesyondaki yarı yatış dönemini yaşıyoruz. Yaşadık. Nuh tufanı benzeri olaylar gerçekleşti.
Hı hı.
Toplamda Nuh tufanı bir tane değildir. Peru'nun Nuh'u da vardır. Çin'in Nuh'u da vardır. Kamçatka'nın Nuh'u da vardır. 32 çeşit Nuh tufanı anlatılmıştır. İklimler güneşin etkisiyle ve dünyanın kendi ekseninde yatışı, yani presesyon denilen yatış durumundan dolayı büyük oluşumlar ve büyük değişimler geçirirler. Ve bu değişimler, dönüşümler sırasında çok hızlı kıta hareketleri olur. NASA'nın 25 yıl demesinin tek matematiksel açıklamasını anlatıyorum. Biz bu güneş döngüsü döneminde olağanüstü bir hal bekliyoruz.
Hı hı.
Bir iklim değişikliği sırasında Allah Teala'nın kıyameti bu değil ise, dünyanın kendi varoluş kıyametlerinden bir tanesi yaşanacaksa bunu bilimsel olarak devam edip anlayıp algılayıp tedbir alman gerekir. NASA da diyor ki, kardeşim diyor, 6'şer bin yılda bir başımıza gelen minör ve majör dünya etkilenmelerinden majör olanına takılmak üzereyiz.
Hı hı.
Bir önceki majör sistem Nuh tufanları sırasında oluşmuştu.
6000 yıl önce ise buzulun etkilenişi ve son buzul alanlarının kayboluşuyla beraber bir anda piramitler, sadece Mısır'da değil, dünyanın her yerinde piramitler, bir anda modern bir sıçrama yaşayan insanlık, bilimsel olarak 6000 yıl, 12.000 yılda bir olan majör ve minör yok oluşlar vardır. Bunların yer altında kayıtları vardır. Herhangi bir etnografya müzesine, herhangi bir coğrafya müzesine gittiğinizde Holosen çağdan itibaren dünyanın son 680 bin yılda, bırak milyon yılı, 680 bin yılda 6 kere yok olduğunu, bunun 4 tanesinin kartopu yok oluş, donma, 2 tanesinin ise mega ısınmadan kaynaklandığını bal gibi olur görürsün. Bunun izleri ve katmanları var. Dolayısıyla birbirimizi bir şeye ikna etmek zorunda değiliz. Bunlar NASA'nın oyunları değil, her ülkenin özgür bilim adamlarının aynı zamanda çıkardıkları, inceledikleri fosiller, katmanlar ve incelemeler sonucunda olmuştur. İzotop değerleri, karbon değerleriyle belirlenmiş gerçek anlamda bilimsel verilerdir. NASA'nınki yalansa benimki yalan değil. Yani oraya kadar gidebilirsin. Kandilli Rasathanesi Başkanı söylüyor, ikinci başkanı söylüyor.
Hı hı.
Aynı zamanda Massachusetts Üniversitesi'nin başkanı George söylüyor. Aynı zamanda Ben Calvin çıkıyor, diyor ki NASA bizi kandırıyor. Biz diyor özgür bilim insanları olarak bunları anlatmaya çalışıyoruz. NASA artık kıvıramıyor. Güneşin döngüleri 11'er yıl ya. Bu döngü döneminde 3 yılımız kaldı.
Hı hı.
Bu 3 yıl içerisinde biz büyük bir güneş patlamasından kaynaklı medeniyet çöküşü yaşayacağız. Yani güneş patlayacak da mikrodalga gibi bizi yakmayacak Tuğba Hanım. Güneş patladığında uydular düşer, elektrik sistemleri felç olur. Bütün modern dünya, bizim her şeyimiz, varoluşumuz, şu andaki yaşam kaynağımız olan elektrik gittiğinde, iletişim gittiğinde
Tam bir işte asıl savaş.
modelde ne yapmışlar?
Asıl savaş.
Otorite ortadan kalktığında büyük devletlerin, büyük istihbarat kuruluşlarının yaptığı araştırmaya göre 13 gün içerisinde 5,5-6 milyar insan kaostan ölüyor.
Evet. Aynen öyle.
Benzin yok, mazot yok, enerji yok, yakıt yok, su yok, gıda yok, para yok, banka yok, hiçbir şey yok, otorite yok.
3 yılımız mı kaldı yani hocam şimdi buna? Güvenlik yok, hiçbir şey yok.
Dolayısıyla bu dönem oldu oldu.
Evet.
NASA neden 25 yıl diyor? Şimdiden itibaren 25 yıl demesi lazım. Now and ever diyecek herhalde, ne bileyim, bilmiyorum.
Hı hı.
Şimdiden itibaren 3 senenin içerisindeki güneş patlamalarından etkilendik, bir sıkıntı yaşadık, yaşadık.
Hı hı.
Yaşamadık, güneş minimum yaşayacağız. Okyanuslar aşırı ısındı.
Nuh tufanı benzeri olağanüstü kasırgalar, tufanlar ve fırtınalar yaşıyoruz. Bir anda buzulların donmasını, Higgins olayı gibi bir olay yaşama ihtimalimiz çok yüksek. Nedir bu? Bir anda denizin altındaki, hani buzdağının görünen yüzü görünmeyen yüzü hikayesi vardır ya. Görünen %12'dir, görünmeyen %88'dir. %88'in bir anda erimesiyle, hızlı erimesiyle birlikte soğuk tatlı suların, deniz sularının etkilemesiyle beraber mini buzul çağı, ne kadar mini? Dünyanın hayatına göre tabii mini, 40 ve 400 yıl arası, belki de 4000 yıl sürecek bir buzul çağına girme ihtimalimiz var. Olmadı mı? 2 kere 11 yıl güneş döngüsü yaşanacak. Elbet ya kutup soğuğu, elbet ya da güneş fırtınasına dayalı bir kaos gelecek. Toplam 2 fırtına dönemi kaldı güneşte, döngü dönemi ve 3 yılda şimdikinden 25. güneş döngüsü izleyebilenlerin tarihten itibaren 25. güneş döngüsünde bir beklentimiz var. Değilse 11 yıl içerisindeki 26. döngü ve 11 yıl sonraki 27. döngüde mutlaka bir şey olacak. Çünkü 12.700 yılı tamamlamamıza 25 yıl kaldı. Ve bu kadar ani mi olur sorusuna fosillerle cevap veriyoruz.
Aa,
Ağzında yeşil ot ya da gırtlağında taze ısırılmış etle aniden donmuş Afrika kökenli, Amerika kökenli, Avustralya kökenli canlıların fosilleri bulunuyor. Demek ki sen tavuk budunu ısırırken, vegan arkadaşım marulları yerken aniden donup öldün.
donabiliyorsun.
Bu yaşanmış.